Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane bir haftaya karşınızdayım. Bu hafta herkes zengin olacak. Az sonra söyleyeceklerimi can kulağıyla dinlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer ki bu gibi yöntemlerle uğraşmak istemiyorsanız, PlayStation 4 ve PlayStation 5'ten de oynuyorsanız benden para paketi satın alarak direkt zengin hayatına geçebilirsiniz arkadaşlar. Hemen videomuza geçiyorum. Bu söyleyeceklerim önümüzdeki hafta ayın 3'ü saat öğlen 12'ye 1'e kadar uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Haftalık bir para kasma yöntemiyle, para kasma metoduyla karşınızdayım. Öncelikle Oscar Guzman'ın 2x aktivitesi hala son gaz devam ediyor. Hard modda, yani zor modda Oscar Guzman'ın görevini oynarsanız toplam 1,5 milyon dolar kazanacaksınız. Ayrıyetten arkadaşlar 72 saat içerisinde bu Titan görevi var ya, Oscar Guzman'ın final görevi. Eğer ki onu oynarsanız artı 200 bin daha bonus kazanacaksınız. Ayrıyetten Oscar Guzman'ı bitirdikten sonra orada görmüşsünüzdür. Challenge'lardan bahsediyor. Bu challenge'lar arkadaşlar kısaca örnek vermek gerekirse ekstra mogul, hani o uçakları, helikopterleri kaçırıyoruz ya, bir tane kaçırdığımız zaman yetiyor. Eğer ki siz bunların hepsini kaçıracağım derseniz ekstraya biner ve challenge'ları tamamlamış olursunuz. Ve challenge'ları eğer ki bu hafta tamamlarsanız da artı 200 bin bonus daha veriyor. Yani baktığınız zaman 1,5 milyon değil toplam 2 milyona kadar çıkabiliyoruz. <clears throat> Onun haricinde şu an hangardayım. Hangarda efsane bir para kasma metodu var arkadaşlar. Gerçekten aslında Oscar Guzman'la falan uğraşmayı bırakıp koşa koşa gidip hangar almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hangarda satış 2x'te, eğer ki GTA Plus üyesiyseniz de 4x'te hem para hem de seviye puanı kazanabiliyorsunuz. Hemen hangarı anlatmaya son gaz devam edelim. Şimdi burada bildiğiniz üzere bir tane adam oluyor arkadaşlar. Siz de hangarınıza geldiğiniz zaman burada bir tane adam olacak. Şu an bende yok çünkü işe gönderdim. Bu adam arkadaşlar normal şartlarda 48 dakikada bir geliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam, eğer ki yanlışım varsa aşağı düzeltirsiniz. Bu adam artık daha hızlı bir şekilde geliyor. Yani bu hafta özel daha hızlı bir şekilde geliyor ve garantili 2 sandık getiriyor. Eskiden garantili bir sandık getiriyordu. Şansa bağlı 2 tane sandık getiriyordu. Bu haftaya özel daha kısa bir süre içerisinde garantili 2 sandık getiriyor. Tamam mı? Bu da cebimizde mi? Cebimizde. Onun haricinde 5 tane, birazdan zaten yukarıya çıktığım zaman da size anlatacağım detaylı bir şekilde. 5 tane bu hangar görevini yaparsanız da artı 100.000 daha bonus kazanıyorsunuz arkadaşlar ve asıl işe hemen bilgisayara koşmak istiyorum. Bilgisayardan size göstermem gereken çok güzel şeyler var çünkü. Yani kısa bir hangar videosu da çekiyorum aslında şu an. Hemen bilgisayara oturayım. Çünkü eğer ki GTA Plus üyesiyseniz 10 milyona kadar kazanç elde edebilirsiniz. Bu hafta özel GTA Plus üyesi değilseniz arkadaşlar 2x olduğundan dolayı 5 milyona kadar etki edecektir. Şu an tam olarak haftalık fırsatlar gelmedi. Ben de fiyatlar eski fiyatlar arkadaşlar. Ben haftalık fırsatlar gelmeden videoyu çekiyorum. Hemen size şu şekilde anlatmaya başlayayım. Şimdi burada arkadaşlar diğer mekanlara göre Hangarda çaldığınız mallara göre bonus seviyesi var ve bu bonuslarla alacağınız kazançlar artıyor. Yani kafanıza göre atıyorum narkotikten tütüne geçtiğiniz zaman çok fazla para kazanamazsınız. Bunların grupları var ve bunlar da 3'e ayrılmış vaziyette. Öncelikle en az veren gruptan başlayacağım. Bu arada bunların bekleme süreleri vesaire de var. Ben sadece para kasma üzerine anlatıyorum. Detaylı bir hangar videosu istiyorsanız da onu da kanalımdan ulaşabilirsiniz. Öncelikle ilk grup kaçak tütün ve sahte ürün arkadaşlar. Bu üründen her 5 pakette %5 bonus, 50 paket topladığınız zaman bu ikisinden, bu arada kısa bir not düşeyim. Atıyorum bundan 10 tane topladınız, bundan 40 tane topladınız. Sonuç olarak ikisinin toplamı 50 olacak, tamam mı? 50 paket topladığınız zaman da %50 bonus elde ediyorsunuz ve 2x aktivitede olduğundan dolayı bu iki ürünü 4,5 milyona satabilirsiniz. Eğer ki GTA Plus üyesiyseniz de 9 milyona satabilirsiniz. Hemen ikinci kısma geçiyorum, yani ikinci gruba geçiyorum arkadaşlar. İkinci grupta hayvan materyalleri, sanat ve kaçak takı, sahte mücevher falan, bunların üçü de bir grup. Bunlarda da arkadaşlar her 15 pakette %12 bonus, 50 pakette %60 bonus elde ediyorsunuz. 2x'de olduğundan dolayı da 4.8 milyona satabilirsiniz. Eğer ki GTA Plus üyesiyseniz de 9.6 milyona bunu satabilirsiniz. Üçüncü grupta arkadaşlar en çok parayı veren, geriye zaten 3 tane kaldı. Narkotik, kimyasal, bir de tıbbi malzemeler. Bunlar da 25 pakette %35 bonus, 50 pakette de %70 bonus veriyor. Ve 2x olduğumuzdan dolayı bunları topladığınız zaman 5.1 milyona satabilirsiniz. Eğer ki GTA Plus üyesiyseniz de 10.2 milyona satabilirsiniz arkadaşlar. Bu rakamlara baktığınız zaman çok güzel rakamlar gözüküyor olabilir ama hangar işi birazcık zordur, birazcık teferruatlıdır arkadaşlar. O yüzden bunların bekleme sürelerini falanını filanını da işin içerisine katarsanız çok daha iyi olacaktır. Tek başınıza yaparsanız birazcık zorlanabilirsiniz hangarla ilgili. Ama yine de bu hafta efsane bir para kasma yöntemi gelmiş. Dediğim gibi GTA Plus üyesiyseniz de daha şanslısınız. Eğer ki bir hangarınız yoksa da Oscar Guzman'ın final görevlerini oynayarak hızlı bir şekilde hangarı alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bilgisayarımdan kontrol ediyorum. Hangarda sanırım şu an indirim yok. Bakıyorum şu an hemen. Geriye kalan arkadaşlar araba indirimleri. Onları ben zaten göstermiyorum. Bizim işimiz para kasmakla ilgili olduğundan dolayı. Evet. Bu hafta bundan ibaret. Dediğim gibi bu haftayı kaçırmayın arkadaşlar. Şu an 27'sinden itibaren başladı. Önümüzdeki haftaya kadar da bu gösterdiğim yöntemleri uygulayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer ki bu gibi yöntemlerle de uğraşmak istemiyorsanız da benden para paketi satın alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.